Evet, şimdi düzeldi. Aslında biz biraz önce yapmışız. Şöyle yapalım bakın. Şu uygulamayı bir tam kapatalım. Sıkıntı çıkıyor çünkü. Kareye bastık. Kapatma ekranı gelsin. Tekrar bir daha basayım şu kareye. Sağ tıklayıp çarpı yapıyorum. Linear layout'u da çarpıyla kapattım. Şimdi bir daha bir projeyi başlatalım. Update'i varmış bu arada. Bunu da yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi bekliyoruz. Uygulamamız çalıştırılıyor. Running dedi. Bakalım. Müziğimiz başladı. 1 saniye geçti. 2 saniye, 3 saniye. Evet, gördüğünüz gibi durmuş oldu. Intro esasında geldi ama bizim o ekranın bir an flash olduğu halde bunu kaldıramadı. Ben burada geri bastım, bakın mavi ekrana gelmeyecek, buraya geliyor. Gayet güzel. Linear layout uygulamamızın ismi neydi bir bakalım şuradan. Uygulamaydı. Uygulamaya tekrar geldiğimiz zaman bakın müzik var. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye ve buraya geçti. Yani müzik sistemi de başarılı bir şekilde çalışıyor. Bunu da yapmış olduk. Buradaki öğrendiğiniz bilgileri kafanızdaki büyük projeleri yaparken rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geçişler, müzikler, buton hareketleri. Android göründüğü kadar zor değil. Sadece bunu öğrenecek doğru kaynağı bulmanız gerekiyor. Doğru kaynak da tabii ki her zamanki gibi 2009'dan beri RC Eğitim.